Merhaba arkadaşlar, ben Ali Muhsin Atam.
Merhaba arkadaşlar, ben Aras Karafil.
Bugün sizler için çok değişik bir şaka yaptık. Türkiye'de uyuşturucu şakası tarzı bir şaka yaptık.
Gideceğiz böyle yanlarına, telefonunu isteyeceğiz. Muhsin isteyecek. Sonra ben de polis kılığında geleceğim böyle.
Tabi telefonda ilk başta bir konuşacağım, bir şeyler söyleyeceğim. Böyle bir şeyler işte, sürpriz olsun.
İzleyici göreceksiniz o zaman arkadaşlar.
İzleyelim, görelim.
İzleyin görelim. Yes!
Eee. Selamünaleyküm kardeşim. Kardeşim bir iki dakika telefonunu kullanabilir miyim acaba ya? Kontör var değil mi? Sıkıntı olmaz. Alo. Alo. Abi, acilen malları saklayın. Acilen malları saklayın, polis bugün baskın yapacak. Evet. Bak bu konuşmanın ardından telefonun simini, her şeyini kır at. Yok ben başka tanımadığım birisinin telefonundan konuşuyorum. Tamam. Ben sana bir şekilde ulaşacağım. Sen kır at telefonu. Hadi. Bu, bu numarayı aramayın bir daha. Tamam. Eyvallah kardeşim.
Dur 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 hop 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 hop. Kardeşim sen telefonunu aradın az evvel. Şu anda telefonuna sinyal takıldı.
Abi, abi, abi giden aradı abi, ben değil.
Buradan bakarsın zaten. Tamam tamam, sen kimliğini çıkart bakayım, kimliğini çıkart.
Abi ben çıkartayım de.
Kimliğini çıkart, kimliğini çıkart. Hadi çabuk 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 çabuk, kimsin?
Anasını satayım, bütün gün beni buluyor bu olaylar abi ya.
Kimsin? Sen uyuşturucu operasyonuna takıldın şu anda. Sen şimdi G B T, G B T sorgulayacağız. Bunun G B T sorgulayacağız.
Abi G B T'yi sorgula.
Otur bakayım şuraya. Otur bakayım şuraya.
Abi tamam sorgula ya, Allah Allah.
Otur. Otur.
Abi giden aradı, ben ara...
Otur, otur kardeşim, otur.
Abi vallahi ben ara... Abi ben aramadım diyorum ya.
Otur.
Ya abi.
Sen anlayacağım şimdi kardeşim. Anlayacağım ben seni.
Allah Allah.
Uyuşturucu operasyonu on sene falan yersin muhtemelen, on sene.
Abi ne on senesi?
On, otur, otur kardeşim.
Ya abi ya bırak Allah aşkına ya.
Oturur musun şuraya? Otur bakayım şuraya sen.
Abi ben yapmadım ki.
Otur. Tamam otur sen bakayım sen. Otur.
Allah'ım ya, bütün gün beni buluyor abi bu olaylar ya.
Kardeşim ben anlamam. Şu anda sen telefonunu aradın mı aramadın mı?
Abi abi şu gelen işte abi ya.
Aradın.
Şu gelen aradı abi, ben aramadım ya. O aradı abi.
Kamera şakası.
Ya of ya.
<laughs> Kamera şakası kardeşim.
Hakkını helal et abi.
Ya helal olsun.
Kimlik? Eyvallah.
Abi. Helal et.
Sağ ol abi.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Eğer videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın.
Hemen şurada yorum da var. Yorum falan atın. Paylaşın. Güzel. Bütün arkadaşlarınızla güzel paylaşın değil mi?
Yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Yes.
Aras Karafil'in kanalı için buraya tıklayın.
Buraya buraya.
BaboFilms için de buraya tıklayın.
Buraya. Aynen. Lanet olsun. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın. Yes. Arkadaşlar sen geliyorsun abi.
Ya ben yoldan geçiyordum kardeşim.
Al telefonunu. Burada telefon kalsın.
Söylesene lan adama. Ben yoldan... Aa, şaka, kamera şakası.
Şaka şaka.
Kamera şakası lan.
Oğlum sen gerçek hayatta da böylesin.
Kamera şakası abicim ya.